Ee, şimdi size özel çizimlerimi tanıtacağım. Mesela bunlar benim özel çizimlerim. Bakın mesela Toby. Ee, annesinden kaçıp bir dünya Kevin'e giden baş karakter. Hiçbir şeyden korkmaz. Ama ama çok güçlü ama özel güçleri vardır. Yani toprak gücü var. Toprak olabilir filan. Şöyle bir çocuk. En baştaki en baştaki Toby. Allah. İşte şu yeşil tişörtlü. Bir de Kevin. Çok dürüst ve güçleri iyilik için kullanan ve akıllı ama kıvrak zekaya sahip olmayan ikinci karakter. O da Toby'nin bir altında Kevin. Ne element çıması. Onu kim yerse mesela Toby, savaşta Toby ya da kim yerse işte bütün element güçleri olur. Mesela Toby, toprak ama ateş, hava, su vesaire element olur. Element taşı da içinde element damarları taşıyan bir taş. Şöyle bir şey. Sonra şurada dinozor, ay burada çizgi romanı yapmıştım, onun yarısı kaldı. Buraya dinozor çıması yazacağım ama din çıması yazmışım. <laughs> Anlamadım. Birincisi kabarıklık. İkincisi uzama, bak şuradaki, yani ikincisi işte. Üçüncüsü kaslanma, kulaklar. Dördüncü aşama gözler, pençe, kuyruk. Diğerkinde orman çıması. Böyle oluyorsunuz en başı böyle, sonra biraz havalı havalı gidiyor gidiyor, sonra böyle bir şey oluyorsunuz yaratık gibi. Daha özel çizimleri göstereceğim. Bunlar pek özel değil. Biraz taklit ettim. <laughs> İşte imza taklitleri. Sonra bak bu Ross Lynch'in, bu Selena Gomez, bu Rydell Lynch, bu benimki, bu David Guetta'nın, bu da Nick Lynch Minaj'ın. Bilgisayardan bakmadım, biliyordum. Sonra özel yaptığım karakterleri tanıtacağım size. Bu. Jack ama uzun ismi Jackie. Ee, bu evde yüz hali işte, bak şurada yüz hali ne göstereyim size. Ee, diyor açıkında on üç yaşında, e, normal asabi her yer. <laughs> Şurada da, da sokak hali. Yani bu sokakta gösteriler yapan çocuklar gibi bir şey.
Herkes Sihirli Canavarlar Üniversitesi'ni e, izlemiştir sanırım ya da görmüş reklamlardan, yeşil yeşil var ya o. İşte böyle bir resim yaptım onda ise. Böyle böyle resimlerim var işte. Onlar benim özel çizimlerim, yoksa bir sürü çizimim var. Bir kere iki saat uğraşıp Gangnam Style çizmiştim ve arkadaşlarım hayran kalmış, bana çizsene. İşte videomuz sonuna geldik. Birkaç dakika yapça- birkaç dakika sonra yapacağım videoda görüşürüz. İşte ya da belki yarın yaparım, işte ne yapalım.